Neler almışsınız? Abartmışsınız yani. Ne gerek vardı? Evde her şey var. Bırakın şöyle, siz geçin içeri. Buyurun buyurun. Ver abi.
Ver abi sen de.
Buyurun siz oturun. Ben hemen hazırlıyorum yemeği.
Acele etme.
Bırak ben yerleştiririm. Senin sevdiğin yemekleri yaptım. Anneminkiler gibi olmadı ama idare edeceksin artık.
Otursana.
Evin çok güzelmiş.
E işte.
Zevkli. Sıcacık.
Daha tam istediğim gibi yerleşemedim.
Yeni mi taşındın buraya?
Evet, yeni sayılır.
Yeri de güzel.
Merkezi çok. İskeleye de yakın.
Sakin bir sokak. Karşıdaki o konak güzelmiş. Tarihi galiba.
Evet.
İyi korumuşlar. Kimin evi?
Bilmiyorum. Kiminse kimin, boş ver. Gel otur. Ne içersin? Ne ikram edeyim sana?
Yok, bir şey içmeyeyim ben. Çay olabilir. İyi o zaman tamam. Sen ne içeceksen o olsun.
Hadi geç.
Çok acıktınız biliyorum. Fırını şimdi kapattım. Hemen hazırlıyorum sofrayı.
Yardım edeyim sana.
Yok abi otur sen, yorgunsun.
Ver.
Allah'ın cezası seni. Allah'ın cezası.
İnadına yapmıyorsa ne olayım? Sırf duyalım, görelim de sinirlerimiz bozulsun diye. Utanmaz rezil. Bu kadar olur mu ya açık açık? Konu komşudan da çekindiği yok. Bu ne yüzsüzlük, bu ne arsızlık ya.
Abi boş ver bırak.
Ya boş ver demekle olmuyor işte. Herkes tanıyor bizi burada. Herkes biliyor. Kendini rezil etmekle kalmıyor, bizi ağızlara sakız ediyor.
Aklınca nispet yapıyor. Hayatıma devam ediyorum diyor. Asıl maksadı kızayım, bir şey söyleyeyim, bir şey yapayım da yeniden kontak kursun.
Doldurmayın şimdi birbirinizi. Lütfen onun için tadımızı kaçırmayalım şimdi.
Olay çıkarmak için kaşınıyor resmen. Vallahi şeytan diyor, git gene sık gırtlağını. Yahu bir dur be, bir dur. Ne oluyorsun ya? Acelen ne? Ya boşanma ilamının mührü kurumadı daha. Ne çabuk buldun yeni birini.
Abi öğrenemedim mi daha Ferhunde bu. Zaman kaybetmez. Birinin elini tutmadan öbürünü bırakmaz.
Ahlaksız. Akşam akşam sinirimi bozdu ya. Aptal ya. Gösteriş yapacağım derken düştüğü durumdan haberi yok.
Bize ne artık? Hepimiz kurtulduk işte. Ne yaparsa yapsın bizi ilgilendirmez. Üzerinde durmayın bu kadar lütfen. Üzmeyin beni de şimdi. Madem kalktın, servisleri getirmeme yardım et bari.
Biraz sıcak oldu. Kapıyı açayım mı?
Sen bilirsin.
Caz sever misin?
Hı hı. Severim. Affedersin. Alo.
İsmail oğlum neredesin sen?
İstanbul'da bir arkadaşımdayım anne.
Niye haber vermedin gittiğini?
Fırsat olmadı. Arayacaktım şimdi.
Bütün günde ortalarda yoktun, merak ettim. Ne zaman geleceksin? Müşteri çok, sıkıştık. Bir de grup gelecekmiş şimdi. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Tamam anne. Ben geleceğim birazdan.
Acele et oğlum. Yolun da uzunmuş madem. Gecikme ne olur.
Tamam anneciğim. Merak etme.
Gidecek misin gerçekten?
Gideyim. Yardıma ihtiyaçları var.
Bana çok tanıdık geliyorsun sen.
Öyle mi?
Öyle.
Hoşça kal.
Ailenin sana ihtiyacı varmış. Bu durumda biraz daha kal diye ısrar edemem. Çok güzel bir gündü. Teşekkür ederim.
Benim için de öyle. Asıl ben sana teşekkür ederim.
Güle güle.
İyi akşamlar.
Hemen derse mi oturdun? Aferin.
Sınav yaklaştı. Ayın 12'sine kadar çok sıkı çalışmam lazım.
Yardım edeyim mi?
Yok. Şimdi test çözeceğim. Sonra sonuçlarını kontrol edersin.
Tamam.
Öğretmenim bu SBS sınavından çok iyi puan alacaksın diyor. Ama bilmiyorum.
Ah, Öğretmenin sana güveniyor. E sen de kendine güven cimcime.
Herkes dershaneye gidiyor ama. Benim onların yanında şansım az.
Herkes değil kızım. Kendi kendine hazırlanıp başaranlar da var.
Vardır ama işte.
Herkesin dershaneye gidecek gücü yok. Ne çocuklar var ne zor imkanlarla okuyan. Üstelik evde de yardım edecek kimseleri olmadan kendi başlarına çalışıyorlar, kazanıyorlar.
Masraf olsun istemiyorum. Ama seneye bizim de imkanımız olursa dershaneye gidebilir miyim ben de?
Dur bakalım. Kısmet.
Şart değil ama. Yani gidebilsem benim için daha iyi olur.
Tamam kızım. Tamam cimcimem. Düşünürüz. Hadi şimdi dikkatli dikkatli çöz testlerini. Sonra kontrol edelim beraber ha.
Tamam.